Bu çok iyi. Bu iyi değil. Dördüncü kim? Tristana Volibear falan. Hmm. Şimdi ne yapsak burayı toparlarız. Bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'un yeni bir videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Burada level basıp bunlardan birini daha koymam mantıklı olacak. Ay bu ne yapmış lan daha şimdiden? Bu adamı yenemeyiz ki. Volibear bulmuş. Volibear'ı biz bulsaydık çok iyi olurdu. Mesela bu adamdan bar yiyeceğiz şu an, anasını satayım. Vallahi şampiyonu kesemedik. yedi yedik direkt. Çok kötü oldu bu. Spatula dönerse Mehtap'a da dönebiliriz bir anda. İşte bu güzel oldu. bir, iki, üç, dört. Sen bunu al. Tamam, burası güzel oldu. Sen gidiyorsun, sen gidiyorsun, sen gidiyorsun, sen gidiyorsun, sen gidiyorsun. on bir golda çıkıyoruz. Yapacak bir şey yok. Golda çıkmamız lazım. Ne kadar kaybetsek de golda çıkmamız gerekiyor. Ama bu oyunun geri dönüşü çok zor olur. Hatta bu oyunun geri dönüşü neredeyse imkansız bile olabilir. Tek atamaz ya. Ama bir tane de ulti kullandığı zaman biz öleceğiz. Ay, kullanamadan aldık lan, çok iyi. He, porselen girmesi gereken bir şey mi? Bence porselen girmesi gereken bir şey. Aşımlı olarak kim var? Soraka çok güzel olur o zaman haşımlı. Bir de bu. üç aşımlı da olabilir. Bunlar kalsın. Ay beşe basmış. Ay çok da güçlü yapmış. Bu da güçlü. Kim geldi? Kader ortaklı çocuk. Bu da güçlü bu arada.
Onu alsa bile tam arkaya alamaz. Güzel. İyi, iyi, güzel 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 güzel. Ama insan Yasuo ile Darius'un en azından iki level olmasını bekliyor ya bu ihtimallerle. Tabi seçenek de çok fazla, o da ayrı bir konu. Volibear kalırsa direkt Volibear'a yöneleceğim beş olması için. Lee Sin'in altıya açar o yüzden. Volibear yok, bu adam alır. Oğlum senin Volibear'lık neyin var lan? Seni alalım bari. Şimdi benim direkt yedi levele gitmem lazım. yedi levelde altı artı şey sekiz levele belki gidebiliriz ama yedi levele gitmek daha iyi. Tamam, güzel. Bir tane basalım. Göksel'i de açalım. Bunu açıyormuş. Bu hiçbir şey açmıyor. İyi, Göksel'le bu da kalsın. Ön tarafta bu kime gider? Ha, bence Amumu şu an daha iyi ya. Amumu'yu satarız belki ileride ama şimdilik bu kalsın. on yedi, on sekiz, on dokuz. yirmi golda çıkmak için burayı yenersem bunları satarım. bir, iki, üç, dört. dört destan bu şu an. Ama öyle bayağı uğraşır ya Yasuo'yu kesse bile. O ara Tristan'ı alırsa alır. Alamazsa yapacak bir şey yok zaten. Aynen öyle, ama öyle çok uğraştı. Nice. Bizim burada tek hedefimiz başlarda kalmak. Bu adam biraz güzel başlamış oyuna. O da biraz sıkıntı. yirmi golde bize çıkalım. Yasuo Tristana güzel. Yone'yi al sakla burada. Lee Sin Volibear altı yapacak bizi. Belki sekiz level Irelia'ya gelirse onu da arkaya koyarız. Tristana'ya satarız, Irelia'yı ekleriz. Şimdi kompu hazırlayalım buradan. bir, iki, Qiyana üç, dört, beş, Lee Sin altı, Diana yedi. Bunun yanına bir ne olabilir? Sylas'ı da alalım, ne olur olmaz. Bu şekilde iyi gibi.
Hatta Sylas'ın yerine Aşımlı'yı Soraka ile birlikte koysak, Syndra ya da Kobuko falan. Tamam, ön tarafa vuracak da arkadakini vuracak. Aa! Şaka gibi bir yenilgi gerçekten. Adam harbiden mutlu olmuştur yani. Bu bundan daha mı iyi olur? Amma mı Nautilus mu? Dur bakalım, düşüneceğiz. Al sen bununla takıl. Seni de şöyle koyalım. Adam çok şanslı çıktı. Ben o adamı o tek yemez diye düşündüm ya. Tamam. Bunu da ammaya ver.
Bugün varım, yarın yok.
Ha, bunlar iş yapmaz benim üzerimde şu an. Şimdi Gürbüz.
En büyük armağanın habercisiyim.
Level'e gitsek. Yok. Ama bu girebilir ya. Ama bu mu? Bu abi ya, kesin bu. İyi, şöyle yapalım. Buradaki itemlerin hiçbiri iş yapmaz. Bir tek bu yapar. İnşallah kesecek bugün onu. Onu kesene kadar öldük de o yüzden diyorum. Canlaş'ın bir tane ulti attığı zaman yaşama şansımız yok. Ya da Zoe. Bakalım. Ayarlayacağız inşallah. Bu yaş. Bu da kötü. Düello iki üç. Bak bu güzel olabilir. Bunu alalım ya. İyi, Sylas Diana da geldi. Şimdi. Sanki bu bir tık daha iyi olabilir. Seni de koyalım. Diana ile şu an işimiz yok. Diana kalsın. Şu an komp fena değil aslında ama karşı takım da çok güçlü. Bizi yenen çocuk bu değildi bir de. Bak bu çocuk da güzel yapmış. iki level iki level. Tehlikeli yani o gelirse. Ve o geldi. Bir tane çocuğa tehlikelilik gitti, o geldi bize de, anasını satayım, şansımıza tüküreyim.
Vallahi şansımıza tüküreyim. Sonunculuğa doğru ilerliyoruz bakalım. O adam yediye basmış bu arada. Ay. on sekiz altını görünce yediye mi basmış direkt? Biz de on sekiz altın alıp yediye bassaydık mantıklı mı olurdu? Lee Sin Lee Sin gelirdi belki. Seçelim bakalım tamamlamış eşya. Abi buradan işimize yarayacak bir tek bu olur ya. Volibear güzel. beş bir tek şey lazım şimdi Lee Sin. Ama Lee Sin gelene kadar biz yenileceğiz. Ön tarafı çok güçlü değil ama. Senin üç tane gibi bir olayım yok. Senin üç tane gibi bir olayım yok. Thresh'in girme gibi bir olayı yok. Adam Raven'i mi kerilemiş, ne yapmış? Tamam, buraya galiba aldık. Kesin aldık. Bu saatten sonra geri dönüş yok. Çok iyi. Karoselde ikinci açılıyoruz bu arada. O da güzel. altı cellat dört mehtap. Hı, gelirse. Hmm. Ay bu çok iyi olur. Şimdi bir aşımlığımız var. Bu girerse iki olur. Bir de kobu kobu bulsak üç. Haşımlıyı şimdi kaçsak güzel olur mu? Ya da level basıp da açabiliriz. Vallahi bilmiyorum ya. Çok tehlikeli bir komp şu an bu. Orun bulmuş bu da beş destan yapmış bir yüzü. Aa, Lee Sin geldi. Basıyorum abi ben level'e. beş altı. Bunun yerine bu girse. Bundaki itemler Sylas'a yakışmaz ki. Yakışır mı? Yakışır ya, niye yakışmasın, Allah Allah. Sylas da bir insan evladı. altı düellocu bizi şu an tutar mı? Göreceğiz.
Tutarmış. Çok da rahat tutarmış. Tristan'ı ikilememiz lazım bir tek. Şimdilik. Bu oyun birincilik zor gibi bu gidişte. Baksana ölmüyor bu çocuk. Heh. Bunu istediğim için vallahi o kadar aradım ki. Param yazık oldu. Lee Sin. Lee Sin bunun yerine daha iyi olabilir ya. Sylas'ta Yasuo yerine. Tamam, bu şekilde daha bile iyi oluyor. Hatta Yasuo'yu şöyle arkaya koyalım. Şunu da şunun yerini değiştirelim. Tamam. Burayı alırız. bir Sirius'a iki, üç, dört, beş Sirius Star yapmış Raval. Tam Sylas arkaya sarktı. Aa, o cam muhabbetini almış. Ama o cam muhabbeti seni kurtarmaz bu sefer. Çünkü kom çok güçlü. Yalnız bu adam sekize gidecek direkt. Seni de satalım, on bir golda çıkalım. Böyle bir alalım. Çift Queen nasıl olur Tristana'ya? Bu otuz iki sekiz canlının hiçbir imkanı yok bu saatten sonra. Yani her türlü ilk dörde girer. Daha yukarıya çıkamaz. Hmm. Buradan Lee Sin'e. Seni. Artı seni. Artı sana da bunu. Al sana da bunu verelim. Çünkü burayı kazanmak istiyorum. Bu çocuğun canı az olan. Bence onu kesemez ya. Tamam, burayı da aldık. Güzel. Bu adam da doksan üç canlıyı aşımlı maşımlı oynayıp kazanıyor lan.
Mehtap hamlemi. Level basarsak dört mehtap yaparız. Abi mehtapı alalım. Lee Sin'i de mehtap yapalım üç. Level bastığımız zaman Yorick girdi mi dört mehtap. Tam leveli basarız çok rahat. Bak çok güzel komp olabilir. Çok iyi bir komp olabilir şu an burası. Diana'lar gidiyor. Diana'larla işimiz bitti. kırk golda çıkalım. Bu adam yanıyor. Ve çok da güçlü gerçekten. Yanması normal. Bu adam da yanıyor ve bu da çok güçlü. Bu da güçlü oğlum. Bunların hepsi sırayla güçlü lan ve birinden biri gelecek bana. Ay run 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 geldi. O üç level korkma mı yapmış? Çok güçlü çocuk. Ay vallahi çok güçlü. Vallahi yenersek helal olsun diyeceğim ama harbiden yendik lan. Böyle güçteki bir çocuğu yendik ya. Vallahi helal olsun bize. O da onu indirdi. Abi ben burada mecbur basıyorum ya. dört mehtap için basılır bence. Sen arkadan başla. Sen şöyle devam et. Hatta böyle yapalım. Bu böyle başlasın. Ya da Qiyana da böyle başlayabilir. dört mehtabı da yaptık. Güzel. Mehtap giden başka bir tane daha çocuk vardı galiba. Evet bu. Ama bu çocuk çok güçlü. Bizim ön tarafı vurmaktan arkaya vurmaya zamanı kalmazsa o zaman bizim için çok iyi olur. O geldi bu sefer de. Bunu da yenersek çok büyük şey olur. Fark olabilir. Ama sanki bunu yenmemiz bayağı zor gibi. Ne zor oğlum? Bizim için zor mu olur lan? Bizim için zor kolay imkansız zaman alır. Güzel, bunu da indirdik. yetmiş altıya. Ay spatula kalmaz, canımız çok yüksek. Bir tane zaten koşu koşu aldı. beş aşımlı. O spatula ile bunu yapsa üç de şey yapacak. Bize buradan ne lazım? Zırhı alacağız. Oh, adam İsa'yı blokladı.
Bize dayana yok. Buradan açtığımız için anlık göster onayla. Oh, alınıyor üç. Az evvel yendik bunu da şimdi zorlanabiliriz. Sen git. Birazcık aramam lazım. Ama hatta şu an arayayım ya.
Eğilmeyi unuttun.
Tamam, çok iyi. Sen de git, sen de gel, çok iyi. Böyle bir yerin ikilenmesi de iyi oldu. Bir tek Lee Sin kaldı ikilenmeyen. Lee Sin de ikilense güzel olabilir. Ey, bu çocuk da fena ha. Vallahi bu çocuk da fena. O iki yana arkada yakıyor. Vur ki yana. Ah, onu da alsaydım var ya, tamamdı ya. Şu anda da tamam aslında ama. Güzel. Sen de yenil. Bu yendi ya.
Ne eridiler ha.
Üç kez yenileyebileceğin diyor. Bunu istemiyorum. Bu da olmaz. Bu ne gidiyor? A, bu olabilir. Bir daha yenileceğim, siktir et. Yapacak bir şey yok. Sylas iki olabilir. Sylas iki oldu ama <laughs> neyi satacağız? Sen bunu al. Sen bunu al. Bunu al. Ve bunu al. Mecbur kapatacağız burayı. Lee Sin böyle başlasın. Bu çocuk güçlü olandı galiba. Neymiş bunun ismi? altı Sirius adı. Ve şifalı kuleleri ikisi var. O yüzden ölmeden indirmemiz lazım. Lee Sin arkayı temizledi. Çok iyi. Çok iyi. Ah be, nasıl küçük bir yenilgiydi bu. Olsun, bu da yenilmiş. Güzel. Sylas'ımız olsaydı burayı alırmışız demek ki. Oy, Yone üç, Alune üç. Yapılabilecek en iyi kompu yaptı bu çocuk daha şimdiden. Ne yapacağız buna? Hiçbir şey. Kaybettik. İkincilik de iyidir ya. Bu adamla kapışmayacağız galiba biz şu anda bu saatten sonra. Çünkü kapıştık. Bu adamı birini yenmesi benim de geri kalanları yenmem yeterli. Bu da güçlenmiş hazır. Benim dört tur full yenmem lazım. Azir'i alalım.
Hazır alınır abi. Seni şey yapalım. Yapalım da seni kime vereceğiz şimdi biz? Volibear olabilir. Tank Volibear olsun. Arkası zaten vuruyor. Ne lan bu Lee Sin sevdası ha? Ah, güzel oldu şimdi. İki level Lee Sin'le birlikte fena olmayan bir komp oldu. Ama sanki burası bizi bir tık indirir gibi ya. Bu ne oğlum, her şeyi ikilemişsin. dokuza basmış oğlum adam. Vay amına. Adam dokuza basmış. Helal olsun. Ay nasıl küçük bir yenilgiydi bu böyle. Ay bu da yenilmiş. Lan burayı yenseymişim var ya, üf. Arayacak bir şeyim yok. Abi o değil. <laughs> Mehtap gelirse çok iyi olur. Bu çıkar set gelirse var ya, üf. Talis'in ne açıyor? Bir tek Ejder Lord'unu açıyor. Yani açmıyor daha doğrusu da şey olarak yani. Bu ne oğlum, Sylas gelip gelip duruyor oyunun başından sonuna kadar ya. Üf. Bu da bizi yenebilir diye düşünüyorum ama sekiz level. Bakacağız. Ön tarafımız güçlü. Tam burayı aldık sanırım ya. Tam tam burayı aldık. Sen öl bakayım. Bu da burayı aldı. Oğlum ben yensem bu, ben yeneyim birini. Bu bir kere yenilsin tamam. Daha da başka bir şeye ihtiyacımız yok. Yörük iki. Ulan belki dedim set gelir met gelir ama bununla kapışırsak bu bizi alır. Bununla kapışırsak bu da bizi alır. Aa, bu alamaz. Ama büyük ihtimal bununla kap- bu değil de bununla kapışacağız. Son el. Oğlum son el lan. Ben birini yeneyim. O da birine yenilsin lan. Hadi lan. Bakalım ne olacak. Ah, İso ile kapışıyoruz. Bu adam beni alacak. Bu da yenilmezse. Bu adam kesin beni alacak. üç level alın öyle almama şansı yok. Kha'Zix'i indirdik. Ay ne oluyor? Oğlum aldık mı lan? Abi birinciyiz. Birinciyiz. Oha, birinci olduk yine.
Aldık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.